Gene Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Bazı uykuda insanı korkuturlar buyurur. Bunu okuyun buyurur. Eûzü bi kelimâtillâhi tâmmâti min gadabihi ve ikâbihi ve şerri ibâdihi ve hemezâti'ş şeyâtîni ve en yahdurûn. Evet. Eğer bunu okursanız size hiçbir şey dokunmaz bu rüyanın buyurur.
Ve ben de onu okuyayım ben. Euzü bi kelimatillahi tammati min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi ve hemezati şeyatine ve en yahdurun.
Oku.
Böyle mi?
Aferin, aferin. İşte bunu arkadaşlarına öğretir. Bunun manası nedir? Eûzü kelimâtillâhi tâmmâti. Cenab-ı Hakk'ın yüksek ismi şeriflerine sığınırım buyurur. Neden? Min gadabihi, Cenab-ı Hakk'ın gadabından ve ikabihi azabından ve şerri ibadihi kulların şerrinden ve min hemezâti'ş şeyâtîni ve en yahdurûn şeytanların vesveselerinden ve evimize gelmelerinden buyurur. Anladık mı? Bunu okuyun, size bir şey dokunmaz buyurur. Bunu bak eskiden ashab-ı kiram çocuklarına okudurlardı. Eğer okumak bilmezse üzerine muska yapar takarlardı. Güzel bir muskadır bu. Evet. <clears throat> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Hasan Hüseyin'i bundan böyle muhafaza edermiş ufakkan. Eûzü bil kelimâtillâhi tâmmâti min kulli şeytânin ve hâmmetin ve min kulli aynin lâmme. Bunun manası nedir? Cenab-ı Celle Alâ'ya sizi sığındırırım buyurur. Min kulli şeytanin ve hâmmetin. Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden buyurur. Ve min kulli aynin lâmme. Değen gözün şerlerinden buyurur. Kaç şey oldu burada? Şeytanın şerrinden, zehirli hayvanların şerrinden, gözün değmesinden, üç şeyden. Euzu kelimâtillâhi tâmmâti min kulli şeytanin ve hâmmetin ve min kulli aynin lâmme. Hazreti Hasan Hüseyin'i bunlarla böyle okur, üfürürdü ufakkan. Diyor İbrahim Aleyhisselam çocukları İsmail, İshak Aleyhisselam'a bunu yapardı buyurur. Bak bunları öğrenirsek çok rahat ederiz. Halid İbn-i Velid Hazretleri var. Cenab-ı Peygamber'in başkumandanlarından birisi. Dedi ya Resulallah beni uykuda korkudular demiş, ürküdüler demiş. Sonra Cenab-ı Peygamber bunu öğretti ona. Bunu okursan bir şey görmezsin. Sonra geldik ya Resulallah o hastalık tamamen gitti benden buyurdu. Evet. Bunlar Cenab-ı Peygamber'in duaları, istiazeleri. Rahat yaşamak istersen bak bunların kıymetini bil, devam et. Yoksa dünyada rahat yok.
Hayat safhalarında var mı hocam bu?
Bazısı var. <clears throat>